O daha belli değil. Kan verdi bakalım tahlil için.
Bakmadınız mı ya şu ne o? Hani bakıyorsun ha buradan çocuk röntgeni.
Ultrason?
He?
Yok, doktor hanım istemedi. Nefes de hayır dedi. Ben de senin dediğin gibi yani yok yere ortalığı karıştırmayayım diye bir şey diyemedim.
Tamam oğlum işte dert etme. Bak ben hala aynısını diyorum ha. Yoktu bir şey. Takmayacaksın kafanı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Fikret Bey.
Evlat, ben sen gittikten sonra düşündüm de bu Vedat'ın oyunundan başka bir şey değil. Niye diye soracak olursan,
Ee, ben ne diyecektim o ne?
eğer bu gerçek olsa Vedat bunu çoktan söylemişti. Hatta siz o nikah masasına oturduğunuz anda söylerdi. Böylece ikinizin arasına kalın bir duvar örmüş olurdu. Yani bu benden sonra tufan olsundan başka bir şey değil.
Öyle olmasını ümit edelim.
Doktora gittiniz mi?
Gittik tahlil için. Yarın alacağız sonuçları.
Bence bir başka doktora daha götür. İstersen ayarlarım.
Lüzumu yok. Biz hallederuk. Çok şükür.
Peki. Dediğim gibi evlat, gücüm neye yeterse. Hoşça kalın.